Yurt dışına geldiniz, öğrencisiniz. Tabii ki de yapacağınız işleri konuştuk. Ama bu işleri denemedik. Bu videoda sizin için bir iş denedim. Öğrenciyken çalışabileceğiniz ve para kazanabileceğiniz. Bakalım hangi işmiş. Uh arkadaşlar herkese selam. Oha, bugün çok soğuk ya. Eksi iki derece. Bugün reklam dağıtacağız arkadaşlar. Ee, bugün elimdeki olan reklamlar şu şekilde. Kaufland'a ait. Ev ev gezip evin posta kutularına atıyoruz. Spor amaçlı. iki saat ya bir saat iki saatte biter herhalde. Deneyeceğiz bakalım nasıl bir <clears throat> deneyim olacak. Hem gezme hem hava alma hem spor. Onun yanında birazcık para kazanma bir öğrenci için çok önemli. Şimdi bugün sizin için iki tane bölge aldım. Şöyle bölgeleri yolluyorlar. Verilmemesi gereken yerler yazıyor. Hangi evlere verilmeyecek diye. iki yüz kırk, iki yüz doksan altı, yaklaşık beş yüz tane reklamımız var. Ee, iki tane bölge. Öğrenciler için para önemli. Hem bu korona da etkilemez. Hep çalışabilirsiniz. Bakalım nasıl olacak. Hala yürüyoruz. Bir sıkıntı yok. Hava soğuk ama güneşli. Burnum da çok aktı. Hadi bakalım. Az kaldı az. Burası sağlı solluymuş ya. Bak burada çok var şimdi ha. Diğerleri yan yanaydı da. Sağlı sollu olunca gözüme çok geldi. Abav. Oh arkadaşlar, şimdi ilk bölgeyi bitirdik. İki tane bölge aldım demiştim. İlk bölgede pek bir sorun olmadı. Evler yan yanaydı. Bayağı çok ne yapacağız falan diye düşündüm ama buradaki evler yan yana olduğu için bazıları da apartman şeklinde hızlı hızlı bitti. E tabi bu reklam olduğu için inceydi. E bir destede de yaklaşık altmış tane olduğu için hızlı bitirdik. Yalnız birkaç sorun var. Birincisi, yürümekten zaten ısınıyorsun, artık üşüme olmuyor ama ilk başta çok soğuk. Tabi nerede çalıştığına bağlı, bir de kışın olduğu için. Bir de eldiven takın kışın. Hep ellerinizi böyle tutmaktan dışarıda elleriniz üşüyor. Diğer bir sorun, burnunuz akıyor, sümük. Sümükler felaket. Diğer bir sorun da şu. Şimdi elli tane veya altmış tane elinizde oluyor. Burayı yürüyorsunuz. E, altmış tane bitti. E, top, tekrar o yolu geri geliyorsun. İşte arabandaysa arabana geri dönüyorsun ya da evdeyse ya da bir yere bırakıldıysa oraya geri dönmek zorundasınız. Tekrar bir altmış tane alıp tekrar oradan devam edeceksiniz. Harita veriyorlar size caddeler ve numaralarıyla. Harita zaten bir yuvarlak şeklinde yapmışlar herkese. Bir yuvarlak yapıyorsunuz. Tekrar başladığınız yere geri dönüyorsunuz. Onu güzel yapmışlar. Bazı yerlerde sadece bir tarafı yapıyorsunuz. Yani sağ tarafı mesela caddenin, sol tarafını başka birine vermişler. Bazı yerlerde de sağlı sollu yaptırmışlar. Yani bu, burası öyleydi.
Sonuç olarak spor oldu, hava aldık. Ee, temiz hava. Yürüyüş de oldu. Biraz elleriniz pisleniyor tabii gazete olduğu için. Bir yürüyüş yapıyorsunuz böyle iki saat, en azından üstüne bir de para kazanıyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Şimdi gidelim diğer bölgeye, orayı da bitirelim. Ondan sonra eve gidelim. Karnım acıktı çok fena. Şimdi bu işi nereden bulacaksınız? İlk etapta sizin bölgenizin, yani oturduğunuz yerin bir yerel gazetesi olmalı. Reklam bölümünün aşağısında gazete dağıtımı ya da reklam dağıtımı bizimle çalışmak ister misiniz gibi bazı yazılar olur. Bu numarayı arıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben şu adreste oturuyorum, gazete dağıtmak istiyorum ya da dergi dağıtmak istiyorum ya da reklam dağıtmak istiyorum. Eğer öğrenciyseniz genelde arabanız olmuyor. Yani benim yoktu. Ya da akrabanızın arabası varsa o ayrı bir konu. O daha iyi. Evime yakın yerleri istiyorum ve mümkünse gazete, dergi ya da reklamları dağıtacağım bölgeye en yakın yerine koyun. Bazı Almanlar var manyak. Yani bedava gazete ya da bedava reklam gelince çıldırıyorlar. Orayı şikayet ediyorlar. O yüzden onlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu eve verilmeyecek. Bu kadar basit. Hem spora para vermiyorsunuz. Ee, yaklaşık iki saat sürüyor. Ve saatlik ücret alıyorsunuz. Ve güzel yanı iki saat çalışıp üç saatte yazabilirsiniz. Çünkü çünkü öğrencisiniz, para ihtiyacınız var. Aramızda kalsın. Haftada bir gün ya da iki gün yapabilirsiniz. Çarşamba ya da cumartesi. İstediğiniz kadar bölge alabilirsiniz. Saatlik ücreti yedi doksan ya da sekiz. Şimdi arkadaşlar gelelim para konusuna. Yılbaşı hediyesi veriyorlar. Çok güzel bir şey. İki bölge alın. Sadece çarşamba günleri. Çarşamba gecesi geliyor gazeteler ya da dergiler. Perşembe akşam altıya kadar vaktiniz var. Tamamen rahat ve geniş bir çalışma saatleri var. üç saatte bir bölgeyi yaptınız. Diğer bölgede üç saat olsun. Toplam altı saat. Sadece bir gün çalıştınız. altı saat. dört hafta yirmi dört saat. sekiz eurodan yüz doksan iki euro. Yanlış hesaplamadım değil mi? yüz doksan iki euro. Ve bunu cumartesi de yaparsanız iki bölge daha, yani toplam dört bölge üç yüz seksen euro haftada iki gün çalışarak kazanabilirsiniz arkadaşlar. üç yüz seksen euro, euro ile ne yapılır? Telefon alabilirsiniz son model. Her hafta yüz euroluk, ki yüz euro olmaz ama her hafta yüz euro da harcayın. üç haftada yeme, içme, gezmeniz bitti mi? Sadece haftada iki gün çalışmakla. Telefon aldın, laptop aldın, kamera aldın. Bunların hepsini bölebilirsiniz ve aylık sadece elli yetmiş euro ödeyebilirsiniz bu üç yüz eurodan. Kiranız iki yüz elli eurodur. Yurtta kalırsanız iki yüz elli eurosunu kiraya ödeyebilirsiniz. Küçük bir meblağ görülebilir ama çok işler yapabilirsiniz. Bir öğrenci için çok önemli bir miktar bu. Başlamadan önce üç beş tane yaparım, manyak para kazanırız, en az yedi yüz euroyu çıkarırım falan diyordum ama iki tane bölge yaptım. Ertesi gün bacaklarım nasıl yorulmuş. Wow!
Her yerim ağrıyor. Sanki maç yaptım ya. Yoruluyor insan. Ben o kadar fit değilmişim demek ki. Bu işi unutmayın arkadaşlar. Yurt dışına geldiyseniz, öğrenciyseniz bu işi e, yerel e, gazetelerin ilan sayfalarına bakın ve bu işi yapmanızı tavsiye ediyorum. Yağmasa bile damlıyor arkadaşlar. Bunu bir düşünün. Öğrenci için çok önemli bir para. Kendinize iyi bakın. Bir sorunuz varsa bu konuyla ilgili yorumlara yazın arkadaşlar. Her zaman yardım ederim. Hoşçakalın.